Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini gördüğün zaman. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini gördüğün zaman. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini gördüğün zaman. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini gördüğün zaman. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini gördüğün zaman. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir.
Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini gördüğün zaman. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini gördüğün zaman. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini gördüğün zaman. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini gördüğün zaman. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ve insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini gördüğün zaman. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir.
Sadakallahul azim.